Lan ben bu dünyanın var ya.
Hiç mi şaşırtmayacaksın bizi bu insanlardan yana?
Yani ya da hep mi şaşırtacak?
Durun çocuklar ya. Adıl laflar etmeyin. Kafam almıyor benim.
Abi bizi niye aramıyorlar ya? Yani arayıp işte şunu şunu yapmazsanız Kandemir'i vururuz falan demeleri gerekmiyor mu şu anda?
Kandemir abi oğlum o. Sen bilmiyor musun Kandemir abi? Vermemiştir ki bizim yerimizi. Söylememiştir ki bizi.
O şimdi ters köşe yapıyor oğlum işte. O zaten biliyor bizim ona gideceğimizi.
Abi yarın olsun ne olur yarın olsun ya. Ya ben yemin ederim aklımı kaybedeceğim. Sabahtan beri kabus gibi. Of!
Yine of. Ah be Kandemir abi. Sen yokken çok boş, çok anlamsız be abi ya.
Oğlum tamam inançlı olun ya. Ben biliyorum Kandemir abi ona gideceğimizi biliyor. Biz oraya gideceğiz yarın. Onu kurtaracağız.
Ya Kandemir abi, adam ara dedi. Niye aramadın çocukları? Getirirlerdi görüntüleri işte.
Herkes senin gibi adi mi lan? Çocuklar bizi kurtarmak için mutlaka bir şey yapıyorlardır. Teslim olmak zavallıların işi oğlum. Kardeşim bildim lan ben seni. Bodrum'da, kaptanın yanında askerden geldiğinde kader ortağı olduk lan seninle. Sen nasıl yaparsın lan bana bunu? Ha? Sen de yaparsan ben kime güveneceğim lan?
Kandemir abi, benim kavgam seninle değil. Benim kavgam bu hayatla. Bu hayatta her şey benim olsun istedim, anladın? Ama hiçbir şey olmadı. Ama her şey benim olsun istiyorum işte.
Başlatma lan felsefeni. Önce insan ol! Adam ol!
Ya ben kötüyüm, kötü. Karayım ben, anladın mı? Beni değiştirmeye çalışma ya. Ben iyi görünen insanların içinde iyiymiş gibi yapan <laughs> tekiyim.
O kızın babası can çekişiyor lan içeride. Nasıl kıyarsın kaptana, sende de emeği var. Yazık değil mi ona, yazık değil mi bize?
Yazık. Bizim tek ortak noktamız bu, biliyor musun abi? Hepimize yazık.
Doğan. Bak o parayla ben can borcumu ödeyeceğim. Nerede lan para? Hı, nereye gömdün? Söyle lan, söylesene ulan!
Kandemir abi, çocuklar gelip bizi kurtarmayacaklar mı? Benim de o zaman sana bir can borcum olacak. Merak etme, ödeyeceğim onu da. Vereceğim parayı abi, vereceğim.
Kalkın lan. Kalkın gidelim yatalım abi, bir şey yapalım. Ben dayanamıyorum ya.
Nasıl uyuyacağız ki?
Ya benim içim çok dolu. Ben daha önce hiç böyle hissetmedim.
Karlos be. Seninle yetimhanede böyle buramız sıkışınca bir şey yapıyorduk, hatırlıyor musun? Kandemir abi!
Ulan! İstanbul! Bizi fethedebilirsin! Ama Kandemir abi elimizden alamazsın! Alamazsın!
Kando abim. Güzel abim. Çok seviyoruz be abi.
Baba, Kandemir abim. Söz veriyorum ikinizi de kurtaracağız.
Bahadır, sen bağırdın mı lan?
Ben böyle iyiyim.
Ne demek iyiyim böyle ya? Ne demek iyiyim? Hepimizi gaza getiren sensin. Kalk bağır.
Ben bağıramam ben ya.
Kalk bağır.
Hadi hadi söyle bir şey.
Kandemir abi.
Lan senin bağıramamana kurban be.
Hadi hadi.
Karlos çöpler.
Ya çöpleri alsanıza.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.